Risale-i Nur'da şükür. Halik-i Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür.
Kainat fabrikasının çıkardığı mahsulatın en alası şükürdür.
Nimet-i ilahiye bir şükran ister ki devam etsin, ziyade olsun. Yoksa nimet şükrü görmezse gider.
Şükürde bir zahmet yoktur. Bilakis nimetin lezzetini arttırır. Şükrün mikyası kanaattir ve iktisattır ve rızadır ve memnuniyettir. Şükürsüzlüğün mizanı hırstır ve israftır. Hürmetsizliktir. Haram helal demeyip rastgeleni yemektir.